Merhaba arkadaşlar, AUTOFENOMEN video kanalıma ve diğer sosyal medya hesaplarıma hoş geldiniz. Araçlarımıza donanım eklemeye devam ediyoruz. Bugünkü aracımız iki bin yirmi model Ford Courier Trend paket. Ee, daha önce bu aracımıza bazı eklemeler yapmıştık. Ee, sis farı ve cruise kontrol ekledik aracımıza. Ee, bugünkü yapacağımız uygulama aracımıza orijinal Sync üç cihaz montajı yapacağız. Başlamadan önce bir video çekeyim istedim. Gördüğünüz gibi direksiyonumuz sabitlemeli. Cihazımız orijinal Trend paketteki multimedya. Bunu orijinal Sync üç cihaza değiştirip görüş, görüş kamerasını da ekleyip çalışır hale getireceğiz arkadaşlar. Şimdilik e, videoma ara veriyorum. Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. E, aracımıza Sync üç montajımızı tamamladık arkadaşlar. Şimdi aracımızın tekrar içine geçiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Sync üçümüz her şeyle orijinal bir şekilde montajını yaptık. Aracımızın tüm fonksiyonları aktif bir şekilde çalışmakta Sync üçümüzde. Yani orijinal fabrika çıkışı neyse e, titanyum pakette sistemimiz o şekilde oldu arkadaşlar. Artı e, geri görüş kamerası da taktık aracımıza. Artı e, cihazımızda U S B'den video oynatma özelliği de ekledik. U S B'mizi gördüğünüz gibi bu şekilde montajladık aracımıza.
Aldık. Artık yolculuk vakti. Evet, kaptan.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar cihazımız videomuzda oynatıyor. Titanium Plus'ta olduğu gibi. Gördüğünüz gibi H D videolarımız kaliteli bir şekilde. Aracımıza universal kamera kullandık arkadaşlar. Bahsettiğim gibi daha önce bu aracımıza hız sabitleme, sis farı gibi tüm özelliklerimizi eklemiştik. Şimdi Sync üçümüzü de ekledik. Aracımız e, titanyum standartlarına geldi. E, yaptığımız işlemler bu şekilde arkadaşlar. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.